Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlerle Minecraft Sade Survival'ın kaçıncı bölümü? 5. bölümü galiba. Ona devam ediyoruz. İşte arkadaşlar. Ne yapacağım? Yine çok planlamadım. Eğer bu açıksa arkadaşlar son bölümde bir tane şu serseri çıkmıştı. İşte onları öldürmüştük. Bir de şurayı yapmıştım. Güneş batmadan ben bir süt alayım. Bir tane kırıl lan. Korkuyorum birden gelecekler diye. Oh. Oh, süt içeceğim biraz. Tamamdır. Sağlıklı beslenin. Benim bir süt için. Ne yapacaktım ben? Sadece geceleri uyuyabilirim, onu biliyorum. Köy ne demek ya? Evet. Çok güzel. Whee! Çıkalım da boğulmuşlar gelmesin. Bir şey yapmasınlar bana. Arkadaşlar bugün yani ne yapacağımı bulamadım. O yüzden video... O ne lan? Elmas mı bu? Yemin et. Altı da var lan. Yuhu, zengin oldum. Ayakkabı da yapabileceğim. Yay.
Zengin oldum. Hop. La yuh. O bunlar gerçek mi lan? Bu zümrüt mü? Vallahi zümrüt. Gerçek mi lan? Bakayım. Gerçekmiş. Şu an ben rüya mı görüyorum ya? Rüya görüyorum galiba ben. Minecraft'ta da rüya nasıl görünüyorsa. Bunlar gerçek değil bence ya. Altın bulamadan elmas bulduk lan. Yuh ya. Şu an ben zümrüt mü buluyorum? Kırıyorum. Allah'ım inşallah öyledir. Hay bana bir şeyler oluyor. İlk elmas bulduk, sonra da zümrüt bulduk lan. Gerçek mi ya? Minecraftçılar benden bu kadar şanslı değil lan. Şu an ben şok. Şu an bu zümrüt mü? Bu elmas. Değil mi? Elmasla zümrüt buldum galiba ben. Havuzdan öldürdüm. Çıkamıyorum havuzdan. Ben şok. Ben şokum ya şu an. Yattım. Kalktım. Zümrüt buldum.
Zümrüt mü lan bu? Camlar kalmış. Piftek. Hiç su üretiymiş. Yemek. Yemeğim vardı benim. İlla bir biftek yapacaksınız yani bana. 4 tane bu var değil mi lan? Diorit. Dioritle aklımda efsane bir şey var. Demir bloğu yapabiliyor mu? Basamak 6 tane diorit basamağım oldu. Yataklarımı kırdım, evet. Peki neden kırdım? Aklımda bir şey var. Onu yapabilirsem. İnşallah yapacağım. Şimdi bunu buraya. Sonra şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Sonra şuraya. Efsane. Sonra şöyle bir tane şuraya. Tamamdır, 2 tane oldu. Şimdi bunu böyle, bunu da böyle yaptık mı? Şunu da şuraya koyduk mu? Tamamdır. Köyleri geçsin biraz. Zıplayamıyoruz ki. Şuraya şöyle. Heh. Şöyle yaptım işte burada. Tabii olursa. Arkadaşlar ben evi çıldırttım. Çok güzel bir yatak yaptım ama. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun yani. Zümrüt bulmuşum. Elmas da buldum. Yani başka ne yapayım? Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.